Arkadaşlar merhabalar. 1+1'de maç toplantısına hoş geldiniz. Bu programda Dünya Şampiyonası'nda 3. günde neler yaşandı ve yarınki rakibimiz Bulgaristan'la ilgili konuşacağız. Öncesinde her zaman olduğu gibi kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Bir de katıl üyeliğimiz açıldı. Bize destek vermek istiyorsanız katıl üyemiz olabilirsiniz. Gelelim bugünkü sonuçlara. Bugün gerçekten değişik bir gün yaşandı ama dün size bunu söylemiştim hatırlarsanız. Dün ilginç bir gün olacak demiştim. Çok güzel maçlar var demiştim. Umarım izlemişsinizdir maçları. Ben gerçekten keyif aldım maçlardan. Hem çok çekişmeli geçti maçlar hem de zaman zaman farklı takımların, beklenmeyen takımların iyi oyunları vardı güçlü rakipleri karşısında. Bu da maçları bence eğlenceli hale getirdi ve daha fazla seyir zevkini arttırdı Dünya Şampiyonası için. Bugünkü sonuçlarda Çekya Slovenya'yı yani 2-0 önde olduğu maçı 3-2 kaybetti ki 3-0 bitirmeye de çok yaklaşmıştı aslında. 25-23 bitirdi. Çok basit hatalarla verdi 3. seti. Sonrasında maç döndü. 5. sette 15-13 kazandı Çekya. İlginç bir maç oldu ama Çekya'nın şansı bence yok denecek kadar az diye düşünüyorum. Slovenya büyük avantaj elde etti aldığı bir puanla. Ama yine de Arjantin maçı belirleyici olacak tabii ki. Arjantin-Slovenya maçı o gruptaki ikinci olacak takımı belirlemesi yüksek ihtimal olan bir maç. Yunanistan-Porto Rico maçı 3-1 bitti. Demiştim o maç da ilginç bir maç olabilir. Setli oldu gerçekten ama Yunanistan'ın üstünlüğü vardı maçın genelinde. O maçı biraz daha az seyredebildim. Diğer Çekya-Slovenya maçına çok fazla odaklanmaya çalıştım. Gerçekten iyi oyuncular var çünkü orada. Gelişim gösteren oyuncular var. Keyifli bir maçtı. Hollanda beklenildiği gibi Mısır'ı 3-0 rahat bir oyunla yendi. İtalya Küba'yı çok rahat yendi. İlk gün söylemiştim Küba'yı hiç beğenmedim diye. 9 sayı, 8 sayı, 16 sayı aldı. Dünya Şampiyonası için bence çok kötü sayılar bunlar. Amerika-Arjantin maçı dün yine söylemiştim. Çekişmeli olmaya aday bir maçtı. Maçın genelinde aslında fena geçmedi. Arjantin çok fazla hata yaptı maçta. Amerika Birleşik Devletleri beklenildiği gibi maçı kazanıp 3-1'de olsa 3 puan almayı başardı. Brezilya-Fransa maçı ilginç maçlarından biriydi günün. Dün yine söylemiştim, videoyu tekrar izlerseniz Brezilya-Fransa maçı kolay olmayacak. Her şey olabilir o maçta. Dikkatli izleyin demiştim. İzlenmeye değer bir maç olacak. Çünkü Fransa'nın çıkışı gözüküyordu. Her geçen gün ilerliyor takım. Fiziksel olarak da iyi bir takım. 2-0 önde olduğu maçı Fransa 3-2 kaybetti Brezilya. Yine 5. sette çok basit hatalar vardı ve Brezilya 2 puanı alıp ikinci galibiyetini almayı başardı. Tayland İsveç'i 3-0 yendi. Yani beklediğimden çok kolay bir maç oldu. İsveç hiç oyunda yoktu. Tayland çok önemli bir galibiyet aldı ve 2'de 2 yaptı Tayland.
Gruptan çıkmayı da muhtemelen garantiledi. Belçika Slovakya'yı 3-0 yendi. Ben biraz daha Slovakya'nın zorlayabileceğini düşünüyordum ama Slovakya'da bugün hiç oyunda yoktu. Belçika'da çok temiz bir oyun oynadı açıkçası. Günün sonuçları böyleydi. Güzel bir gün yaşandı. Şimdi gelelim maçlara. Maçlarda neler yaşandı? Bence günün en çekişmeli maçlarından biri Çekya-Slovenya maçıydı. Gerçekten keyifli bir maçtı. Slovenya 2-0 öne geçti. Çekya 2-0 geriden gelip kazanmayı başardı. Çok dengeliydi her şey aşağı yukarı sahanın içinde. Slovenya blokta bence çok daha iyi oynadı. Ama 2-0 öne geçtikten sonra, daha doğrusu 2-1 olduktan sonra Slovenya'da bir düşüş başladı. Moral olarak da bir düşüş başladı. Çekya biraz daha dirençli bir takım çünkü bu sene VNL oynadı. Ama yine söylemiştim size diğer programlarda, Çekya'da bir düşüş var. Yani Çekya beklenilen bu grubu ikinci bitirmesiydi ama şu anda çok az bir ihtimali var bence grubu ikinci bitirmek için. Slovenya ile Arjantin daha avantajlı gözüküyorlar grubu ikinci bitirmek adına. Maçta genelde istatistikler dengeli. Dediğim gibi biraz önce Slovenya blokta biraz daha iyi oynadığını söyleyebilirim. Hatalarda da yakındı. Maçın en skoreri Brankuşka 24 sayıyla bitirdi maçı. Sillah Slovenya adına en skorer oyuncuydu. 23 sayıyla bitirdi. Zaman zaman gerçekten çok dominant bir oyun oynadı Sillah. Brankuşka da 2-0'dan sonra ağırlığını koydu. 5. sette de özellikle çok önemli topları öldürdü. Liderlik yaptı takımına. Ben hiç beklemediğim kadar iyi gördüm Brankuşka'yı. Yardım ediyor takıma ve liderliğini yapıyor takımın. Sahada benim en beğendiğim oyuncu Milosic'ti Slovenya'da orta oyuncu. Çok geliştirmiş kendini. Gerçekten blokta özellikle 6 blok sayısı var. Müthiş oynuyor blokta. Bu sene Paris'te izleyeceğiz onu. Gerçekten izlemek keyifli olacak. İlerleyen dönemlerde ben Türkiye ya da İtalya'da, yani bir sonraki sene Türkiye'de İtalyan takımlarının onu alacağını düşünüyorum. Gerçekten iyi bir orta oyuncu. 16 sayıyla Lorber Slovenya'da yardım etti takımına. Grozer'ın 15 sayısı, Milankova'nın 15 sayısı var Slovenya tarafında. Maç genel olarak keyifliydi. Beklediğimiz gibi bir maç oldu. Ama şöyle bir şey var. Slovenya 3-0 bitirebileceği bir maçı kaybettiğini düşünüyorum ben. Slovenya çok fazla üst düzeyde maç oynamadığı için bence o direnci yok takım. Yoksa ben açıkçası Slovenya bizimle eşleşirse çaprazda çok kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Bizi zorlayabilecek bir takım. Gerçekten yükselişte bir ülke Slovenya. Bu turnuvanın da sürpriz takımlarından biri olabilir. Sürpriz sonuçlar almaya aday bir takım olduğunu düşünüyorum. O yüzden çaprazda oynama ihtimalimiz olan takımlardan biri Slovenya. O yüzden biraz daha dikkatli izlemeye çalıştım ki eğer oynarsak da daha detaylı maç toplantısı analizini ikinci turdan itibaren yapabiliriz. Bugün Sillah sahada Slovenya takımının liderliğini yaptı. Conegliano'ya transfer oldu. Geçen sene Macaristan'da Vaşaş'ta şampiyonluk yaşamıştı. Aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'nde de bence İyi bir performans gösterdi. Fenerbahçe ile oynadıkları maçlarda hem Macaristan'da hem de İstanbul'da birer set almayı başarmışlardı. Silah'ın da bunda payı çok büyük. O da büyük bir gelişim içerisinde ve bence müthiş bir transfer yaptı Conegliano'ya. Conegliano da bence doğru bir seçim yaptı. Bu sene Türk takımları da almaya çok çalıştı Silah'ı ama o Conegliano'yu tercih etti. Çekya tarafında da Brankuška takımın en iyisiydi. Ciddi bir gelişim gösterdi. Halbuki çok düşük seviyedeki bir takımda, orta seviye bile düşük seviyeli bir takımda oynuyor kulüp takımında Almanya'da. Ama bu gelişimiyle bence o da daha iyiliklere gidecek ki Türkiye'den bazı takımların da almaya çalıştığını biliyorum ama sözleşmesi var. Kulübü bırakmadı onu. O yüzden Türkiye'ye gelemedi. Bu iki takımın mücadelesini izlemek keyifliydi. Günün diğer maçında Amerika Birleşik Devletleri Arjantin'le oynadı. O da fena bir maç olmadı ama Arjantin çabuk kırılıyor. Yani bu takımlar üstteki takımları yenmek için hazırlıklı değiller. Biraz daha sert maçlar, sert turnuvalar oynamaları lazım. Kendilerinden üstteki takımları yenebilmek için. Arjantin'de de o kırılganlığı gördük. Amerika Birleşik Devletleri 15 blok sayısı yaptı 4 sette. Gerçekten blokta çok etkiliydi. Amerika'nın da çok daha geliştiğini söyleyebilirim ben Viyana'ya göre. Daha dengeli bir takımla oynuyorlar. Ogbogu'nun gelmesi bence biraz sahanın içindeki dengeyi değiştirdi. Takıma çok fazla yardım ediyor. Tecrübeli oyuncu. Bu sene de Vakıfbank'la izleyeceğiz tekrar Ogbogu'yu. Buradaki maçın kritik noktalarından biri de Arjantin yaptığı hata sayısı 27 tane hatası var. Ona karşılık Amerika Birleşik Devletleri 14 hata yaptı. Maçın en skorerleri çok ilginç. Arjantin'de Cugno yine 29 sayı aldı. Yine maçın en skoreriydi. İlk maçta da Çekya karşısında müthiş bir oyun oynamıştı bence. Bu maçta da yine takımını sırtladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ilginç istatistik var. Sahanın en skoreri Amerika Birleşik Devletleri adına Redke, Eczacıbaşı'nda izlediğimiz 15 sayıyla bitirdi maçı ve takımın en skoreri. İkinci Franklin. Dün size Franklin'den bahsetmiştim. Önceki günkü programda ben beklemediğim kadar iyi oynuyor demiş. 15 sayıyla bitirdi maçı. 13 atak sayısı takımın en çok ataktan sayı alan oyuncusuydu. Çok dengeli bir oyuncu. İlerleyen dönemde bence daha iyi yerlerde görebiliriz de onu. Aslında belli etmiyor çok fiziksel olarak o kadar yüksekliği ya da böyle gösterişli bir oyun oynamıyor ama oyunu bilerek oynuyor. Ardından da bu skorerlerin Ogbogu geldi. 14 sayıyla 5 tane blok sayısı var Ogbogu'nun. Set başına bir bloktan fazla. O da gerçekten çok etkiliydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle birebir de ortadan yaptığı ataklar zorladı Arjantin'i. Birebir de karşı koyamadılar. Bir de birinci sette orta oyuncuları sakatlandı. Garcia yanlış hatırlamıyorsam ismi. Uzun bir orta oyuncuydu. Belki birebir de daha iyi oynayabilirdi ama o da çıkınca ortadan çok büyük bir üstünlük buldu Amerika Birleşik Devletleri. O topları durdurmak gerçekten çok zordu. Skinner kardeşlerden Aveni Skinner 13 sayı. Amerika Birleşik Devletleri için önemli bir galibiyetti bence.
Biraz rahatladılar gruptan çıkmak adına. Çünkü zorlu bir VNL'den çıkmışlardı. VNL'de beklediklerini bulamadılar. Ama onlar da istim üstünde. Yani işimiz bizim çeyrek finalde Amerika Birleşik Devletleri ile eşleşirsek beklediğimiz kadar kolay değil. Turnuva öncesinde zaten yaptığımız programda da herkes Amerika Birleşik Devletleri çantada keklik diyordu ama ben size o zaman da söylemiştim. Amerika Birleşik Devletleri turnuvaları oynamayı bilir. Oyuncuların bir karakteri ve kazanan özellikleri vardır. Onlarla oynamak kolay değildir. Evet, yine biz favori olabiliriz ama kolay lokma değil Amerika Birleşik Devletleri. Dünya Şampiyonası'nda toparlarlar diye söylemiştim. Bunu da yavaş yavaş bence göstermeye başladılar sahanın içinde diye düşünüyorum. Özellikle iki orta adamı çok etkili oynuyor. Skor yükünü de taşıyorlar. Böyle bir takıma karşı oynamak çok kolay değil. Hele ki bu kadar bugünkü gibi az hata yaptıklarında diye düşünüyorum. Günün en ilginç maçı Brezilya-Fransa maçıydı. 3-2'lik maçtı. Gerçekten beklenmedik bir maç oldu. Ama dünkü programda yine söylemiştim. <laughs> Size önceden hep spoiler veriyorum yarın neler olacak diye. Fransa'nın gelişimi ortada, takım yükseliyor. Her geçen gün daha iyi oynuyorlar. Üst düzey turnuvaları oynamaya alışıyorlar. VNL bunlardan biriydi. Bence çok arttırdı onların performansını ve gelişimlerini. Adım adım ilerliyorlar. Fiziksel olarak iyi bir takım. Teknik olarak da onları tamamlayan iyi oyuncuları var. Ve yükselişte olan bir takım Fransa. O yüzden herkesin Fransa'ya dikkat etmesi lazım. Slovenya'da erkeklerde de aslında voleybolda dünyanın sayılı ülkelerindendir. Fransa'da erkeklerde dünyanın en üstteki ülkelerinden biri. Son olimpiyat şampiyonu. Bu iki ülkenin de kadınlarda da yavaş yavaş yükseldiğini bu turnuvada görmeye başladık diye düşünüyorum. Maçın istatistiklerine gelince atakta Brezilya'nın 64-56'lık atak sayısında üstünlüğü var. Blokta yine Brezilya'nın 19-12'lik üstünlüğü var. Hatalarda Brezilya bugün beklenenden çok daha fazla hata yaptı. 24 tane hata yaptı. Fransa'nın 21 hatası var. Bunun tam tersi olmasını beklerdik ki Fransa'nın hatalarının çoğu da 3. setle beraber başladı zaten. Ondan sonra Brezilya biraz daha oyunu kontrol etmeyi başardı. Çok zor bir maçtı ama Brezilya geri dönmeyi başardı. Turnuvalarda unutmayın bu tarz maçlar çok önemlidir. Takımın direncini arttırır. O yüzden Brezilya açısından ben çok önemli olduğunu düşünüyorum bu galibiyetin. Maçın skorerlerine gelince Fransa'da Kazut yine 20 sayıyla en skoreriydi sahanın ve Fransa takımının. Gabi 18 sayıyla bitirdi maçı. Çok ilginç bir istatistik var burada. Gabi'nin 18 sayının 5 sayısı bloktan. Gabi set başına bir blok yaptı. Sahanın en çok blok yapan <laughs> oyuncusuydu. Bu gerçekten ilginç bir istatistik. Ndiaye 18 sayıyla bitirdi. Bergman'ın 17 sayısı var. Ki maç topunu vurdu Bergman. Gerçekten zor bir toptu. Çok sert vurdu ve takımına maçı kazandıran topu vurdu. Rosamaria başlamadı maça. Maça Kisi ile başladı Ze Roberto. Sonrasında Rosamaria ile değiştirdi onu. Rosamaria Tecrübeli bir oyuncu. Fiziksel olarak iyi durumdaysa takıma katkı sağlar. Belki skor olarak çoğu zaman liderliğini yapmaz takımın ama işini yapan bir oyuncudur. İyi bloğu vardır. Çok az hata yapar. Defansı iyidir, servisi iyidir. Atakta da çok akıllı hücumlar yapar. Rakibin bir hatasını bulursa onu kullanır ki bugün de onu kullanmayı başardı bence. Blokta özellikle Kazut'la kaldığı dönemlerde onun bloğunu kullanarak sayılar almayı başardı. Julia orta oyuncu Brezilya'da 14 sayıyla bitirdi. Bu sene Türkiye'de izleyeceğimiz Rotar, Göztepe'de izleyeceğimiz 12 sayıyla maçı bitirdi. Elunga Fransa'da 10 sayıyla bitirdi. O da ilginç bir orta adamı. Çok yüksek. Onu uzun zamandır izliyorum. O da her geçen gün gelişiyor ve Fransa takımı ilerleyen dönemde Avrupa voleybolunda yavaş yavaş bence ilginç sonuçlar almaya başlayabilir diye düşünüyorum. Onların da çıkışı gözümüzün <laughs> önünde gün gün görüyoruz. VNL'de şu ana kadarki skorerlere bir bakalım. Ondan sonra da biraz Bulgaristan konuşalım istiyorum. Isabella Haak bugün 3-0 kaybettiler ama 56 sayıyla şu anda Dünya Şampiyonası'nın en skorer oyuncusu. Arjantin'den Cugno 54 sayıyla ikinci sırada. Gerçekten ciddi bir gelişim gösterdi Cugno. Yunanistan'dan Antoli bu sene Aras Kargo'da izleyeceğiz. Aras Kargo'nun iki pasör çaprazından biri. Antoli 45 sayıyla 3. sırada şu anda en skorerlerde. Silla 43 sayıyla 4. sırada gözüküyor. Taylandlı Pampicha var. Brankuşka var Çekya'dan 41 sayıyla. Tabii ki daha çok erken ama şu ana kadar göze çarpan oyuncuları burada skorlarda da zaten görüyoruz. Bu oyuncuların birçoğunu da zaten ülkemizde izleyeceğiz. Onlardan biri de Timmerman Hollanda'da. Hollanda adına 24 sayı kaydetmiş. Kanada-Bulgaristan maçının istatistiğine bakalım isterseniz ilk önce. Kanada-Bulgaristan maçında Kanada'nın 3-1 galibiyeti vardı. Yarın biz Bulgaristan'la oynayacağız. Ben Bulgaristan'ı beğenmedim. Bir gün önce de söyledim. Çok beğenmedim ama emin olun bize karşı Kanada yönetlerinden daha iyi oynayacaklar. Emin olun bizim maçta Kanada'ya yaptıkları defanstan daha iyi defans yapacaklar. O yüzden bizim hazırlıklı olmamız lazım. Bizim üstesinden gelebileceğimiz bir takım bence bizim seviyemizde değil. Eksik oyuncuları olduğunu da düşünürsek, Vasileva'nın gelmediğini de düşünürsek bence smaçör kısmında biraz zayıf kalmaya başladılar. Vasileva hem orada fiziksel olarak oyunu yükseltiyordu, bloğu yükseltiyordu. Hem de takımın tecrübeli oyuncusuydu. Gerekli anlarda yardım ediyordu. Bu maçta bir avantajımız var. Oradaki iki oyuncu da kısa oyuncular. Vargas'ın karşısında ya da Jack'in tek ayak yaptığı pozisyonlarda o bölgeyi bence daha iyi kullanmamız lazım. Kullanabiliriz de biraz onun üstüne gitmemiz lazım diye düşünüyorum. Bulgaristan'daki skorer oyunculara bakarsak Stoyanova. Stoyanova 20 yaşında, gerçekten gelişim gösteren bir oyuncu, 1.94 boyunda. Bu sene İtalya'ya, Volafilia'ya transfer oldu. Gelişimi adım adım görülüyor. Dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Onu orada durdurabilecek fiziksel özelliğimiz var. Onu durdurmak bence önemli. Bu takımın bence en önemli oyuncularından biri de orta oyuncu Nastya Dimitrova. Özellikle tek ayakları çok etkili. Mutlaka ona önlem almamız lazım. İspanya maçındaki gibi sürekli tekli blokta bırakamayız. Zaman zaman o tarafı tercih edip oraya ikili blok yapmamız lazım. Nastya Dimitrova'nın tek ayaklarına. Bence bu kısmı önemli. İki orta oyuncusu da iyi bloğu var. Hem Vuçkova hem Dimitrova. O konuda bence biraz dikkatli olmamız lazım. Mümkün olduğunca özellikle yavaş toplarda, yüksek toplarda orta adamın eline topu vurmadan oynamamız lazım. Vuçkova 7 sayı, Milanova 7 sayı, Paskova 7 sayı, Stanchulova da 6 sayı. Stanchulova, Paskova ve Milanova takımın smaçörleri. Bence smaçör kısmında zayıf kalıyorlar. Hem orada blokta zayıflar hem atakta zayıflar. Bunu kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Milanova var, smaçör. Bu sene kendi ligimizde izleyeceğiz. Afyon Yuntaş'ta 1. ligde. Geçen sene Braşov'da oynadı. Romanya'da 4. olmuştu. Ben çok maçını izledim. Senin için de transfer etme niyetim de vardı zaten. Daha önce Nilüfer Belediye'de de izlemiştik Milanova'yı. Tecrübeli bir oyuncu. Bloğu iyi kullanır. Blokta çok acele etmememiz lazım. Arkada iyi oynar servis karşılama ve defansta. Bence dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Zaman zaman tutturdu mu çok fazla blok out yapabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Diğer oyuncu Paskova. O da daha önce Türkiye'de oynadı. Geçen sene de Göztepe'de oynadı. Göztepe'de 1. Ligde şampiyonluk kazandıktan sonra Vietnam'a gitti. İkinci takımını Vietnam'da oynadı. Ondan sonra da bu sene Laubi'ye, Atlanta'ya, Amerika Profesyonel Ligi'ne transfer oldu. Bu sene Paskova'yı Amerika Profesyonel Ligi'nde izleyeceğiz. Onun dışında tecrübeli pasörleri var. Kitipova Rapid Bükreş'te oynuyor. O çok tecrübeli pasör, yıllardır Avrupa'da değişik takımlarda, değişik seviyelerde oynayan bir pasör. Vuçkova bu sene Rusya'ya transfer oldu Fenerbahçe'den Saratova, ama Saratov düşük seviyede bir takımdı geçen sene 10. sırada bitirdi. Bu sene belki biraz daha iyi olabilir ama çok o kadar da parlak bir takım değil bence. Nastya Dimitrova da bu sene Japonya'ya transfer oldu. Geçen sene Kuzeyboru'da izlemiştik. Bu sene Japonya'da Green Wings takımına transfer oldu. İyi bir transfer yaptı bence o da. Bulgaristan takımı tecrübeli oyuncular da var. Genç oyuncular da var sahanın içinde ama ben çok dağınık gördüm. Antrenörleri daha önce Türkiye'de yıllarca oynamış, benim de beraber çalıştığım, oyuncuyken beraber çalıştığım Antonio Zetova antrenörlüğe başladı. Yardımcı antrenörlük yapıyordu. Altyapı milli takımlarında da antrenörlük yapıyordu. Şimdi A milli takımın başına geldi. Bu sene A milli takımın başındaki ilk senesi. Yani çok tecrübeli bir antrenör değil. Yani oyuncuların çok saygı duyduğu bir isim. Ama antrenör olarak o kadar tecrübeli değil. Ne kadar takımı kontrol edebilir? Bu bir soru işareti. Çünkü takımda tecrübeli oyuncular da var. Bizim açımızdan bence önemli noktalardan biri biraz servisi daha dengeli atmamız gerekiyor. Çünkü orta oyuncuların atakları bence iyi. Hem de pasör çaprazları Solak, Stoyanova, solak ve hızlı topla oynayabiliyor. O yüzden o kısmı biraz dikkat edip Dikkat edebilmemiz için servisi birazcık daha zorlamamız lazım. Servis biraz açık gelirse çok fazla bence seçenekleri kalmıyor. O zaman oyunu biraz daha rahat kontrol edebiliriz. Yüksek topla atak yüzdeleri normalde çok daha düşük ama bizim o toplarda blok defansta iyi iş yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bizim açımızdan güzel bir maç. Eğer biz kazanırsak maçı çok yüksek ihtimalle garantileyeceğiz bir sonraki tura, son 16'ya kalmayı. Son 16 turuna kalmamız için, garantileyebilmemiz için de Kanada'nın İspanya'yı yenmesi lazım. İki takım da ikişer galibiyet olacaklar ve son gün Kanada'yla grup birinciliği maçı yapacağız diye düşünüyorum. Umarım sizin için de faydalı bir yayın olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız bizi mutlu edersiniz. Eğer abone değilseniz hala kanalımıza lütfen abone olmanızı istiyoruz. Bir de katıl üyeliğimiz aktif. Katıl üyesi olarak da bize destek olabilirsiniz.